That's my fam, I hold them down forever.
Sizlere ben Murat. Ben Murat, bugün sizlerle beraber nasıl zırh askısı yapılır onu göstereceğim. Ben şimdi Sultan abimle de konuşuyorum. O oynamıyor şimdi. Çünkü onda o bilmiyor nasıl giyeceğini. Onun bakın arkadaşlar, şimdi ben zırhlarımı çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, skinim de bu. Sultan abi yakın zamanlarda sen de giyersin inşallah. Niko gibi. Böyle böyle arkadaşlar. Sonra da böyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi texture pack açtım. Arkadaşlar skinimde de arkasında GP yazık. Ben Game Portal. Lan. Sağ ol Sultan abi. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Don gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bunu nasıl yapıyoruz. Bunu nasıl yapacağımızı şimdi göstereyim. İstediğiniz bir blogu alıyorsunuz. Arkadaşlar ben de Minecraft Türkçe yamasını işte kullanıyorum. Evet. Evet. Ne konuşuyorsun lan sen? Ya ne? Ne adamım ya ben. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sultan abi de bakıyor nasıl video çekilir ona bakıyor. <laughs> Biliyorsun sen neden yapmıyor lan? Sultan abinin kanalı arkadaşlar Oyun Galaktika, henüz bir video yok. Yakın zamanlarda benim de çekecek. O da Survival Craft Nico gibi. Evet, Nico'dan pro'ymuş.
Arkadaşlar lan! Böyle yapıyorsun. Sonra bunların karşısına iki tane blok. Lan gıcık oldum. Kıl oluyorum lan bu gece olunca. Yapalım. Evet Sultan abi. Mobizen yüklen arkadaşım. Mobizen yükle, ben sana anlatırım. Her zaman. Terbiyesiz herif. Arkadaşlar sonra böyle yapıyorsunuz. Lan. Buraya pressure plate'imizi koyalım. Böyle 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 böyle. Lan dispenser'e girdim yanlışlıkla. Sağ ol. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar merak ettiniz benim şu evimi, onu da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı da var. Ne var lan? Evet la Sultan abi düz söylüyor. Dragon City'ye çekeceğiz. Clash of Clans. Evet de lan birlikte çekeceğiz. Ben ne konuşuyorum da? Ya bu ne adamsın? Arkadaşlar bunu çıkartıyorsunuz setinizi. Hayır Sultan. Skype olmalı Sultan abi. Lan nasıl videodayım hala? Sana ne? Arkadaşlar ben kendi çektiğim treni de göstereceğim size. Evimi de göstereceğim. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bakın. Lan ayırmışım. Bakın bakın bakın. Lan cendim. La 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 la. Oo, giyindim. Evet arkadaşlar ben size göstereyim evimi. Sonra da bir tur yapalım trenimizde. Evet söyle. Evet çekeceğiz. Bakın arkadaşlar yazdım evimin üstü welcome. Şöyle atıyorum mu? Murat Place. Hoş gelmişsiniz. Yazdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi men şöyle yapalım. Oh, tuvalet woman.
Burada gördüğünüz gibi sandık var. Reception orası. Lan kapı, lan evimi söktüm lan. Evet arkadaşlar, düzenlerim sonra. Kalkalım. Lan kalksana oğlum. Gördüğünüz üzere bu da benim evim. Evet, Game Portal sinemalar. Şimdi arkadaşlar ben size trenimi göstereceğim. İstiyorum ben video çok uzun olsun. Bir zaman o biri videomda arkadaşlarım hakkında danışmıştım. Lan trolleme oradan beni. Arkadaşlarımla hakkında danışmıştım. Onu devam ettireceğim. Dediğim üzere şimdi en iyi arkadaşımla konuşuyorum. Yani Sultan. O troll attı. Ben Niko da benim en iyi arkadaşım ama Niko'yla Nika yani hardan böyle konuşmuyor bizimle. Sultan abi diyor ki Niko'nun arkasında konuşmak gibi olmasın. O böyle çok kötü adam ya. Adamın kafası gitmiş Sultan abi. Evet arkadaşlar, benim en iyi arkadaşım Sultan ama o bazen beni üzüyor. Hoppa! Gördüğünüz üzere en büyük sürpriz buydu lan. Sultan abi videomu izlersin lütfen, göreceksin ne kadar. Gördün. Bekle sana abone olayım, yadımdan çıkartmıştım lan. La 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 na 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 na. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu benim tren yolum. Evet. Sultan abi facecam'ı hala açmıyorum. İstemiyorum facecam. Sonralar yapacağım facecam'i. Çünkü ev şu an dağılmış. Bilmiyorum nerede çekeyim. Onun için bir yer bulup çekeceğim. Facecam'le birlikte ve arkadaşların sesimi de vereceğim. Kimle oynuyorumsa. Evet.
Evet arkadaşlar, biz Sultan'da seri çekeceğiz ve Niko'la. Niko da olacak. Üçümüz birlikte, ben yanınızdaysa ben Niko ile oynamıştım. Öyle bir seri çekeceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu benim tren sistemim. Dilerseniz şurada video noktalayalım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere yaptım zırh askısını. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın.